Her şeyi duydum. Neler oluyor bilmiyorum. Ama çok ilgi çekici. Kim olduğumu bildiğini varsayıyorum. Ben Mita ama diğerleriyle aynı değil anlaşıldığı üzere. Ne demeye çalıştığımı anlıyorsun değil mi? Çünkü bende bu var. İşte çok havalı bir şapka. Ve bum! Şahane eldivenler. Ama hepsi bu değil. Müthiş sevimli bir gitarım da var. Onu çok seviyorum. Çalmamı ister misin? <laughs> Gel buraya değerlim benim. Tamamdır. Aa, daha iyi bir ses bekliyordum. Na, peki.
Hey, sen bayağı enerjiksin, değil mi?
Öyleyim. Kesinlikle öyleyim. Neyse. Hadi gidip eğlenelim biraz.